Eğitim dahi veremem arkadaşlar. Evet, çok derin ve uzun bir hikaye. Kısaca Songül Arık'ı tanımış olduk. Evet, eğitime başlamaktan, başlamadan önce birkaç vurguda bulunmak istiyorum. Atatürk'ün gençliğe hitabesini hepiniz ezbere biliyorsunuz değil mi? Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Evet, biz Maxpiner'larda diyoruz ki, ey Türk Maxpiner'ları, firmamızın Maxpiner ilkelerini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir bizim görevimiz. Diyor ve eğitime başlıyorum. Evet, doğrudan satış sistemi alanında iyi sponsor olmak için sekiz önemli adım. Uuu, başlık muhteşem, doğru mu? Heyecanlandık mı? Sihirli cümleler bekliyoruz değil mi? sekiz adımda. sekiz adımda nasıl bir sihirli cümleler, cümleler gelse ki biz de işimizi süratli ve hızlı, emin bir şekilde kurabiliriz diye şu an yürekleriniz heyecandan patlıyor. sekiz sihirli ana başlık. O halde devam edelim. Evet, karşılıklı beklenti ve sorumlu, sorumluluklarınızı netleştirin. Karşılıklı beklenti ve sorumluluklarınızı. Tabii ki distribütörünün sponsorundan beklentileri var. Sponsorun da distribütörlerinden beklentileri var. Bu konu o kadar geniş bir kapsam ki. Yani burada birkaç cümleyle tabii ki toparlayamayacağız ama verebildiğimiz kadarını. Ben her zaman şunu öngördüm. Önce sen. Önce kendinle hesaplaş. Önce kendini teraziye koy. Ne istediğinde netleş. Kendinle. Sponsorundan önce kendinle netleş. Kendinle netleştiğinde sponsorla zaten çoktan netleşirsin. Rahat bir şekilde netleşirsin. Kalbin ve yüreğinle. Kalbinle yüreğinin arasındaki bağ kesmeni biri tavsiye ettiyse sakın ola. Çünkü yaşam yürektedir. Barış yürektedir. Sevgi yürektedir. Savaş yürektedir. Savaşa bile yürekle gidilir. Barışa bile yürekle gidilir. Sevgi, aşk, iş. Zaten eğer işimizi aşkla yapmıyorsak, yüreğimizi ortaya koymadıysak Vazgeçin bu yoldan, geri dönün. Bu yol yürek işi arkadaşlar. Yüreği olanların işi. Yüreğimizle başladık, yüreğimizle de devam etmemiz gerekiyor. Önce kendinize bu sözü verin. Kendinizi yüreğinizle ölçün, tartın. Sonra zaten firmamızın etik ilkeleri, kuralları, stratejik planları, her şeyleri zaten firmamız tarafından bize veriliyor. Ve besleniyoruz, doğru mu? Haftalık eğitimlerimiz, aylık eğitimlerimiz, bunların hepsini zaten firmamız donanımlı veriyor. Yeter ki biz karakterimizi sağlam ve güçlü tutalım. Gerisi gelir. Evet, sponsor bir rehberdir, yol göstericidir. Bakın arkadaşlar, hepimiz insanız. Ben bir sponsorum. Eğer ben sponsor değilim var mı? Değilim diyen var mı aranızda? Bir tane dahi distribütör eklemişseniz, size inanıp gelmiş bir distribütörünüz varsa siz bir artık sponsorsunuz. Kaçış yok. Artık yakalandınız. Evet, bir rehberdir dedik, yol göstericidir. Bir kişi dahi bağladıysanız siz bir sponsorsunuz. Hepimiz insanız arkadaşlar. Top bir olalım, top iki olalım, top üç olalım. Daha ötesi var mı bilmiyorum. Yok tabii daha ötesi. Ne olursak olalım, hepimiz insanız. Önce insan olmayı başarırsak, önce yürekli olmayı başarırsak zaten sorun da ortadan kalkmış oluyor. Sponsorumuz da olsa, kimimiz neyimiz olursa olsun hepimiz insanız. Hepimiz insanız. Ne yapacağız arkadaşlar? Ne dedik? Network'ün bir, network'ün bir kuralı var. Kopyala, yapıştır. Kopyala, yapıştır. Peki hangi yönleri? İyi tarafları çöp kutusuna atıyoruz, hard diski temizliyoruz. Kötü tarafları atıyoruz çöp kutusuna, hard diski temizliyoruz. İyi tarafları kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Kötüleri at çöpe, iyileri kopyala yapıştır. Aslında beyninizde işi hiç de zorlaştırmayın. O kadar rahat bir işimiz var ki, muhteşem rahat bir işimiz var. Derin nefes alın ve arkanıza yaslanın. Sevginizi yüksek tutun, enerjinizi yüksek tutun. Her zaman ekibime şunu söylüyorum. Bu iş profesyonel olanların işi değildir. Sevgi var mı? Yapmak için hevesli misin? Umutların var mı? Hayallerin var mı? Sen bu işi zaten kendi yüreğinle yapacaksın, hayallerinle yapacaksın. Tek geriye kalan şey teslim ol. Kime, neye? Sisteme.
Bütün kuralları, bütün etik ilkeleri Muhammed Saraç ne güzel söyledi. Sahada Maxpine'da bizimleydi dedi. Öyle bir gururla söyledi ki Maxpine bizimle sahada değil miydi? O muhteşem başarıları elde ederken arkamızda dağ gibi durmadı mı? Durdu. Evet, o halde ne dedik? Sponsorumuzun iyi yönlerini kopyala yapıştır, firmamızın etik ilkelerini, kurallarını, stratejik bütün bilgilerini edinerek yolumuza devam edebiliriz. Distribütörün yapması gereken işleri onun adına yapan kişi değildir. Bunu da ekleyelim. Aranızda mutlaka vardır. Aman dur sen yorulma, senin yerine firmayı ben ararım, senin işini hallederim. Sen yapamazsın, dur ben yaparım. Sen sayfana giremezsin, ben şifreni açarım gibi yapanlar kimler var? Böyle kusursuz hizmet eden distribütör göreyim elleri. Eyvah! Tamam. İsim neydi? Evet evet.